Merhaba değerli öğretmenlerim.
Değerli arkadaşlar merhabalar. Tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Türkiye birincisiyle eğitim bilimlerine nasıl çalışmalıyız? Bunu konuşacağız. Emre, şimdi eğitim bilimlerini iki gruba ayırmamız gerekiyor bence. Bunlardan bir tanesi öğrenme dersleri, bir de öğretim dersleri. Bu öğrenme dersleri içerisinde gelişim psikolojisi, öğrenme psikolojisi ve rehberlik ve özel eğitim bulunuyor. Öğretim derslerinde ise program geliştirme, sınıf yönetimi ve materyal tasarımı, öğretim yöntem ve teknikleri, bir de ölçme değerlendirme bulunuyor. Şimdi sen hangi sırayla başladın ve neden o sırayla başladın?
Hocam şu şekilde, e, süreci ilk başladığımda bir bilgim yoktu. Daha önceden hazırlanan arkadaşların tavsiyeleri üzerine e, gelişim psikolojisi, sonra öğrenme psikolojisi, o bittikten sonra program geliştirme, Ö Y T, e, materyal tasarımı, sınıf yönetimi, ölçme değerlendirme, rehberlik şeklinde devam ettim ben. E, ilk zamanlarda bunun neden böyle başladığını bilmiyordum. Arkadaşlarımız tecrübe ettiği için yani mantıklı olanın bu olduğunu düşündüm. Ben de bu şekilde devam ettim. Macera aramadım kendim açıkçası.
Hı hı.
Ee, sonra hocam çalıştıkça şunu anladım. Gelişim psikolojisi çalıştığımız zaman öğrenme psikolojisinde bazı kavramlar var. Bunları gelişimde oturtuyorsunuz. Büyüme, olgunlaşma, hazır bulunuşluk, türe özgü hazır bulunuşluk vesaire bu gibi kavramlar var. Bunları öğrendikten sonra diğer dersleri öğrenmek bence biraz daha kolay oluyor.
Hı hı.
Ee, Ö Y T'den önce program geliştirme çalışma, çalışmamın sebebi şuydu. Program geliştirme daha çok e, bilginin olduğu bir konu, bir ders. Orada bilgileri bir an önce öğrenip karışmaması için çok soru çözmeyi düşündüm. Ondan dolayı program geliştirmeyi erken çözdüm. Ee, erken çalıştım. Sonra Ö Y T. Ö Y T herkes çalıştığı zaman bunu anlayacaktır ki bulmaca çözmek gibi bir şey. Ö Y T çalıştığımız zaman e, bize hocalarımız konuları anlatıyorlar. Biz o konuları öğrendikten sonra e, soruların içerisinden e, bulmaca şeklinde sorulan kavramı bulmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bundan sonra e, materyal tasarımı sınıf yönetimi çalıştım. Materyal tasarımı sınıf yönetimi herkes zaten çalışınca anlayacaktır. Gerçekten çok kolay dersler. Birkaç e, konu başlığı dışında zor bir alanı yok bunların. E, bunlar bittikten sonra ölçme değerlendirmeye başladım. Ölçme değerlendirmede gerçekten çok soru çözülmesi gerekiyor. E, bazı yerlerde öğrenilmesi gereken kavramlar var. Oraları öğrendikten sonra soruları daha rahat çözüyorsunuz. Sonra rehberliğe geçtim hocam. Bol bol soru çözerek de dönemi bitirdim.
Ellerine sağlık. Peki eğitim bilimleri konu çalışma sınavı mıdır, soru çözme sınavı mı?
Hocam eğitim bilimlerinde e, çok konu çalışarak, sürekli konu çalışarak ben hiçbir yere varılacağını düşünmüyorum. Çünkü konular bittikten sonra her gün aynı şeyi ezberleyeceksin. Aynı örnekleri tekrar edeceksin. Bu sana hiçbir şey katmıyor. Çünkü aynı örneği vermeyecekler sana sınavda. Yani e, hani şu örnek vardır, böyle sormayacak sana, böyle soracak. Ya da tam tersi şeklinde soracak. Onun için konuları bitirdikten sonra görebildiğimiz kadar örnek görmeye çalışmak e, çok mantıklı. Çıkmış soruları e, birden fazla kez çözerek Ö S Y M'nin mantığı nasıl, kapsamı nasıl, bunu yakalayabilmek çok önemli.
Çok özür dilerim, lafını balla kesiyorum.
Evet hocam.
Çıkmış sorular başta, ortada, sonda ve sürekli çözülmeli bence.
Kesinlikle. Hocam ben zaten çıkmış sorular için ileride öneri yapmayı düşünüyordum. Ben şöyle düşündüm çıkmış sorularda. Ee, Fatih Genç hocamız vardı. Program geliştirme dersinin en başında bunu söylemişti. Çıkmış soruları çözmeden soru bankasına geçmeyin. Soru bankaları kapsamı yakalayabilmek için detaylar iniyor. Bu sizi yoruyor. Yani mantıklı bir şekilde e, ben de <laughs> denilenleri yine uyguladım. E, konuları bitiriyordum hocam gelişim psikolojisinde örneğin. Bir konu bittikten sonra o konunun çıkmış sorularını çözüyordum. Çıkmış sorularda Ö S Y M nasıl soruyorsa ondan sonra soru bankası çözmeye başladım ben.
Hı hı.
Çıkmış sorularda şöyle yapıyordum hocam. Konu konu çıkmış sorular var son yedi yılın. Birden fazla yayın bunun e, satışını yapıyor zaten. İnternetten kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Reklam gibi oldu biraz.
<laughs> Aşağıya linki bıraksana.
Hocam şöyle <laughs> link bırak, bırakmayacağız maalesef. E, çıkmış soruları şöyle çözdüm hocam. E, yedinci soru örneğin. yedinci sorunun üzerinde e, doğru yaptıysam artı yazıyordum. Yanlış yaptıysam eksi yazıyordum. Sorunun üzerine işaretleme yapmıyordum ben.
Hı hı. Hı hı.
Sonra e, eğitim bilimleri tamamen bitene kadar dersleri bu şekilde ilerlettim ben. Eğitim bilimleri tamamen bittikten sonra bir ay geçti, iki ay geçti. Ben çıksın, çıkmış soruların kapsamını, Ö S Y M'nin nasıl sorduğunu hatırlayabilmek için çıkmış sorular kitabımı önüme aldım. Bir haftanın içerisinde haftayı yediye böldüm. Dersleri tek tek her gün bir ders olacak şekilde. Bugün gelişim psikolojisinin bütün çıkmış sorularını çözdüm yedi günü. Bakıyordum mesela hocam, e, artı yapmışım. Bugün de artı yaptım bunu. Diyorum ki ben bu konuyu unutmamışım. Hala devam ediyorum. Artı yapmışım, eksiye çevirmişim. Diyorum ki ben bu konuyu unutmaya başlamışım. Bu benim aslında kendi kendimi sürekli kontrol edebilmeme de sağladı hocam.
Hı hı.
Mesela eksi yaptığım bir soruyu artıya çevirdiği zaman insanın yaşadığı mutluluk hiçbir şeyde yok. Gerçekten öğrendiğini hissediyor insan. Ve bunu Ö S Y M'nin çıkmış soruları üzerinden hissediyorsun. Bu çok değerli.
Hı hı.
Bu şekilde devam ettim hocam çıkmış sorulardan.
Şimdi, şimdi ben arkadaşlara şey öneriyorum. Diyorum ki ya mesela bazı derslerde siz genel tekrar yaparken bence yanlış yapıyorsunuz. Yani zaten daha önce çalışıp bildiğiniz şeyi oturup bir daha en baştan sona kadar tekrar ediyorsunuz. Bunun yerine çalışma senenizde bir yanlış defteriniz olsun. Ve ilerleyen dönemlerde senin yaptığın gibi kendinizi bu yanlış defteri üzerinden kontrol edin ve o yanlış defterindeki yanlışlarınız üzerinden tekrar ederek hem zamanı ekonomik kullanın hem de yanlışlarınızı doğruya doğru çevirin. Ne diyorsun, yanlış defteri nasıl bir uygulama sence?
Hocam e, demin bahsettiğim bir konu var işte. Çıkmış soruları bol bol çözmemiz gerektiğinden bahsetmiştim.
Hı hı.
Bence e, altmış nesin üzerine çıkmak, hatta altmış beş nesin üzerine çıkabilmek için yapılması gereken eğitim bilimlerinde bir numaralı nokta şu var. Ben eğitim bilimlerini çözerken hocam bir soruyu çözüyordum mesela. E, orada birden fazla kavram var. beş tane sor-, kavram sormuş bana şıklarda. Ben bu beş kavramın içerisinden, e, bu kavramı cevap olarak aldığımda nasıl bunlar değil ya da neden bu? Bunları yazmak için kendime bir yanlış defteri oluşturmuştum.
Bu soruyu yanlış yaptım. Nasıl olsaydı böyle olurdu. Nasıl olsaydı şöyle olurdu. O kavramı nasıl ayırt edebilirim? Bu şekilde kendi anlayacağım şekilde yanlış defter oluşturmuştum. Öncelikle bunu çıkmış sorulardan yaptım. ÖSYM'nin kapsamını nasıl sorabilir? Ben bunu bunun içinden nasıl çıkartabilirim? Bunu anlamaya başlamıştım. Zaten bunu yaptıktan sonra e, soru bankalarındaki hocalarımız da ÖSYM gibi sormaya çalışıyorlar. Yani ben mantığını anlıyorum. Bunun içerisinden bunu nasıl bulabilirim? Bunu anladıktan sonra zaten soru bankalarını daha rahat çözmeye başlıyorsun.
Hı hı.
Soru bankalarıyla hocam zaten hiç bilmediğimiz kavramlar oluşuyor. O kavramları da yine yanlış defterine yazarak eksiklerimi kapattım. Kapsamı yakalamaya çalıştım.
Ellerine sağlık. Peki, şimdi şöyle aslında eğitim bilimlerine nasıl çalışılacağını çok kısa bir sürede çok güzel bir şekilde anlattın. Birazcık böyle hoca önerisi yapalım. Yine hoca önerisi yaparken senin önerilerin kıymetli burada. Ee, yine söyleyelim, bu bir tarz meselesidir. Tarzınıza uyan öğretmen sizin için en verimli öğretmen olacaktır. Çünkü bütün öğretmenlerimiz çok kıymetli, hepsi çok kıymetli ve güzel işler yapıyorlar. Mesela ben ölçme değerlendirmede Hüseyin Küçüksubaşı'nın çok iyi bir ders anlattığını düşünüyorum. Ee, kendim de iki bin on dokuzda Hüseyin Küçüksubaşı'yı dinleyerek söp sözelci olmama rağmen on ikide on bir yapmıştım. Ölçme değerlendirmede çok kıymetli diğer hocalarımız da var. Buradan sonraki süreç sen de ders ders hoca önerisi, kaynak önerisi arkadaşlar merak ediyorlar.
Tabii hocam, başlıyorum hemen. <clears throat> Hocam e, şu şekilde başlayayım. Gelişim psikolojisi, yani dersleri çalışma sıramda anlatmaya devam edeyim. Gelişim psikolojisine başladığımda hocam, benim hocam da Bülent Tanık hocamız var.
Hı hı.
Gerçekten bu işi çok iyi yapıyor. O kadar güzel bir ses tonu, o kadar güzel bir anlatım tarzı var ki dersi insana sevdiriyor. Gelişime, eğitim bilimlerine iyi ki böyle başlamışım.
Hı hı. Hı hı.
Herkese öneriyorum. Gelişim psikolojisinde Ömer Ekici hocamız var. Bazı platformlarda anlatıyor. Ömer Ekici yani ne anlatıyorsa onu dinleyin. Yani ne anlatıyorsa gerçekten onu dinleyin.
Hı hı.
Her ders çok iyi anlatıyor.
Hı hı.
Öğrenme psikolojisini bu iki hocamızdan dinledim hocam. E, şey gelişim psikolojisini.
Hı hı.
Öğrenme psikolojisinde hocam geçtiğimde e, YouTube'da Ömer Ekici hocamızın videoları vardı. Sadece ondan dinledim hocam.
Hı hı.
Daha sonrasında bakmaya çok fırsatım olmadı.
O zaman ben bir ek
Bol fırsat şey soru çözdüm hocam.
Hı hı.
Bu şekilde devam ettim öğrenme psikolojisinde.
Bir hoca, hoca ek önerisi yapayım o zaman. Ömer Ekici gerçekten çok iyi bir öğretmen. Yasin Yıldız hocamız var. Onun, e, videolarına YouTube'da ulaşabilirler mi bilmiyorum ama dinlemek isteyen ondan da faydalanabilir.
Evet hocam.
Hı hı.
Ee, öğrenme psikolojisini hocam düşündüğümüz zaman şöyle. E, yani Ömer Ekici'den çalıştım hocam. Sık sık çalıştım.
Hı hı, hı hı.
Genel tekrarlarını izledim. Ondan sonra bol bol sorularını çözdüm zaten.
Hı hı.
Program geliştirme Fatih Genç hocamız var. Gerçekten çok iyi yapıyor bunu.
Hı hı.
Kendine has bir tarzıyla gerçekten çok iyi anlatıyordu.
Hı hı.
Program geliştirmede Metin Şar hocamız var. Ee, onu daha sonra keşfettim.
Hı hı.
Oradan izledim. O da çok iyiydi.
Hı hı.
Ee, Ö Y T yine Fatih Genç hocamızdan dinledim. Materyal tasarımı, sınıf yönetimi. Fatih Genç hocamız zaten program geliştirme, Ö Y T, e, materyal tasarımı, sınıf yönetimi.
Hı hı.
Bu dördünü de anlatıyor. Gerçekten dördünü de çok iyi oturtmuştum ben.
Bir ben de bir tane ek yapayım. Burada çeşitlilik sağlamak için aslında ek yapıyorum.
Tabii hocam.
Yoksa <clears throat> gerçekten siz burada bizim bahsetmediğimiz öğretmenlerden de çok fazla verim alabilirsiniz.
Kesinlikle.
Ki keza mesela Zeynep Salman hocamız var. Ee, ona da bakabilirsiniz. Mesela Gazi Karabulut hocamız var. Gazi Karabulut'un da Ö Y T ve program geliştirmede, e, yine bakılması gereken öğretmenlerden biri olduğunu düşünürüm. Size çeşitlilik sunma amacındayız arkadaşlar. Devam edelim Emre.
Hocam e, ölçme değerlendirme zaten siz Hüseyin Hoca'dan bahsettiniz.
Hı hı.
Ben Hüseyin Hoca'yı izlemeye fırsatım olmadı hocam. Deprem oldu zaten.
Hı hı.
Eğitim bilimleri de bitmişti.
Hı hı.
Birden fazla hocaya bakmaya fırsatım hiç olmadı.
Evet.
Ben Tufan Genç hocamızı izledim.
Hı hı.
Gerçekten çok iyi anlatıyor. Yani ölçmeyi oturtturmuştu bende. Tek bir kez izledim.
Hı hı.
Bir kez de oturtturmuştum ölçme değerlendirmeyi.
Keza Cüneyt hocamız var.
Cüneyt Hoca evet çok söyleniyor.
Hı hı.
Gerçekten iyi olduğuna dair de çok kez geri dönütler aldık hocam.
Hı hı.
Ee, bunun dışında rehberlik kaldı. Rehberlikte hocam YouTube üzerinde Salih Yıldırım diye bir hocamız var. Çok bilinmiyor.
Evet.
Gerçekten çok iyi bir hocamız.
Bıyıklı Freud.
Hocam çok iyi gerçekten. Yani gelişim psikolojisi çıkmış sorularını çözüyor. Öğrenmenin çıkmış sorularını çözüyor. Rehberlik aynı şekilde.
Hı hı.
Gerçekten alanında uzman. Belki görüntü kalitesi çok iyi olmayabilir ama gerçekten bu işi çok iyi yapıyor. Ee, bunun dışında rehberlikte hocam bunu izledim sadece hocam ya.
Selim Hoca var sanırım.
Selim Hoca da evet. Selim Hoca'nın genel tekrarını izlemiştim hocam.
Hı hı.
O da çok iyiydi.
Hı hı. Hı hı.
Rehberliği de bu şekilde bitirdim hocam. Zaten rehberlikte bir hocamızdan izlemeniz yeterli olacağını düşünüyorum. Çünkü rehberlik biraz daha iyi insan olma üzerine bir ders. Bunları yaptıktan sonra gerçekten yap, iyi yapıyoruz.
<laughs> Peki, peki Mahmut nasıl topçu?
Hocam <laughs> Mahmut iyi bir topçu diyelim.
<laughs> Oğlum iyi topçu değil, iyi insan.
<laughs> Ya iyi insan. He, anladım hocam.
<laughs> Mahmut nasıl topçu? İyi insan.
İyi insan.
Aynen öyle.
İyi insan hocam.
Şimdi o zaman kaynak öner biraz insanlara. İnsanlar ne çözsünler?
Hocam e, hangi hocadan çalışıyorsanız kesinlikle onun soru bankası çözülmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani adam onun için anlatıyor bunu.
Hı hı.
Anlamanız gereken sorular da orada var zaten.
Hı hı.
E, o soru bankalarını öneriyorum kimden çalışırsanız eğer.
Hı hı.
Bunun dışında hocam çıkmış sorular kitabı. Yani üç kez çözün, dört kez çözün.
Evet.
Yani sürecin sonuna kadar bunu önereceğim. Çıkmış sorular gerçekten çok önemli. P G E M eğitim bilimlerinde gerçekten hocam e, Ö S Y M standartını yakalamayı başarmış yayınlardan bir tanesi.
Hı hı. Hı hı.
Yine Yargı'nın var hocam. Yargı'nın soru bankası da çok iyiydi.
Hı hı.
Ben çünkü oradan dinlediğim için hocalarımız da oradan soru bankası yazmıştı. Yargı ve Yedi İklim, ondan sonra çıkmış sorular. Bu şekilde hocam yani bunları öneriyorum P G E M.
Hı hı.
Hepsi gerçekten kaliteli yayınlar.
Evet. Yani branş denemeleri mesela, yani soru bankası dışında branş denemeleri de çözecekleri zaman çok sayıda farklı yayın evinin branş denemesini de alabilirler. Ve bunlar arasında işte benim hocam olur. Zaten sen aynen kendi hocamızın yayını, Hoca Web'de yayınları olabilir.
Kendi hocamızın yayınları oluyor zaten, evet.
E, bunları zaten arkadaşlarımız, sizler de etrafınızdaki önerilere göre göreceksinizdir.
Öneriyoruz.
Yine söylüyorum, bu uyarıyı yapmak durumunda hissediyorum kendimi. Biz burada bir kaynak veya hoca önerirken diğerlerinden e, şöyle ayırmıyoruz. İşte bu en iyisi, diğerleri kötü gibi ayırmıyoruz. Sadece Emre kendi sürecini anlatıyor. Kendi süreciyle alakalı. Arada ben de çeşitlilik olsun diye farklı isimler de katıyorum. Siz yine en doğrusuna karar verirsiniz. Eğitim bilimleriyle alakalı söylememiz gereken başka bir şey kaldı mı?
Hocam e, ben şunu her soran arkadaşıma kesinlikle öneriyorum.
Hı
Eğitim bilimlerinde kesinlikle kendi notunuzu tutmak zorundasınız. Ben öyle düşünüyorum.
hı hı.
Çünkü eğitim bilimleri dersi bittikten sonra insanın içerisine sürekli şu geliyor. Ben bu konuları biliyor muyum? Ben bu konuları biliyor muyum? Yani konuları tekrar tekrar etmeye isteği doğuyor insanın içinde. Bunu e, video ders notu üzerinden, konu anlatım kitabı üzerinden yapmaya kalkarsanız bu bir gününüzü alır. Gerçekten çok yorar insanı.
Hı hı.
Ama kendi notunuzu oluşturduğunuz zaman ben eğitim bilimlerini istediğim zaman kırk beş dakika içinde bir dersin tekrarını yapabiliyordum. Yani haftanın yedi gününe bunu böldüğüm zaman ben haftanın her günü bir eğitim dersini çalışarak bir haftada bütün eğitim bilimlerini tekrar etmiş oluyordum. Ve bunun için soru bankası çözmeye de çok vaktim oluyordu.
Hı hı.
Yani evet.
Burada sen devam et, ben sonra gireyim araya.
Yani hocam e, ben not tutmaya üşeniyorum. E, not tutmasam olur mu? Bu şekilde soruyorlar. Elbette olur. Yani bu şekilde çok yüksek net yapan hocalarımız da var not tutmayarak.
Hı hı.
Ama ben bu şekilde fayda aldım hocam. Yani dönemin sonuna geldiğimde tekrar etme isteği doğuyor içimde. Bakıyorum hocam genel tekrar videolarına. Uzun izlediğim zaman üç dört saatimi alacak. Kitaba bakıyorum, kitap çok kalın, çok zamanımı alacak. Ama kendi notlarım olduğu zaman kırk beş dakika içerisinde ben bunu tekrar ediyorum. Branş denemesi çözüyorum üç dört tane. Hem soru çözmüş oluyorum hem konunun tamamını tekrar etmiş oluyorum.
Hı hı.
Bir de kendi notlarım olduğu için e, her şeyin yerini ezberlemiştim artık ben.
Kendi, kendi şemanı da oluşturuyorsun.
Yani üçüncü sayfada sol üst köşede şu vardı, bu vardı. İnsan bunu ezberliyor.
Hı hı.
Yani bu çok büyük bir avantaj bana kalırsa.
Evet. Evet. Şimdi burada ben de kendi kanalımın reklamını yapayım. YouTube'da Emir Beyaz Besyo ya da Beyaz Emirhan kanalında ben de rehberlik yayınları yapıyorum ya. Orada mesela bir sonraki videonun konusu not alma teknikleri, Cornell not alma tekniği veya şemalaştırma. Ee, aslında dersi dinlerken şu Cornell not alma tekniğinin ne olduğuna bakarsanız arkadaşlar, dersi dinlerken iyi bir not alma tekniğidir. Daha sonrasında da belli şeyleri, mesela bu tarihte de böyledir, eğitim bilimlerinde de böyle, kavram haritası oluşturmak ve sizin kendi yapmanız çok önemli. Mesela hazır bir kavram haritası aldığınızda dahi bu kadar e, büyük bir etki sağlayamazsınız. Kendiniz kavram haritası oluşturduğunuzda aslında sadece kağıda değil, zihninize de bir şema işliyorsunuz. Bu da son önerimiz olsun. Varsa senden başka bir öneri.
Yani hocam önerebileceklerim bu kadar.
Hı hı.
Yine Instagram hesabımdan arkadaşlarım biliyorsa eğer, e, oradan da bunun üzerine ekstra soruları varsa sorabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Yani yardımcı olabilirsem gerçekten çok mutlu olurum. Çok zor bir süreç. Yani bu hayat kolay kazanılmıyor.
Bir şeyi unuttun ama. Bir şeyi, bir şeyi unuttun.
Destek olmamız lazım. Evet hocam. Ne hocam?
Mesela senin bir çalışma arkadaşın vardı.
Evet hocam. İyi futbolcu, iyi insan Mahmut.
<laughs> İyi insan.
<laughs>
Biz neden bu çocuğa sürekli sallıyoruz? Bir kere Gerçekten anlatmasak mı?
Hocam, hocam biz beraber çalıştık zaten. Gerçekleri anlatmanın vakti geldiyse eğer <laughs> konuşalım.
Evet.
Yani <laughs> ben Mahmut arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Yani bu süreçte belki dalga geçtiğim, yani <laughs> iğneleme yaptığım zamanlar çok olmuştur ama eğitim bilimlerinde ben bu netleri yaptıysam gerçekten e, ona borçluyum. Eğitim bilimlerini çok severek çalışıyor. Yani bıraksam sadece onu çalışacaktı sınava kadar. E, her şu an yanımızda zaten kendi kendini övdüğümüzü fark ediyor. <laughs> Eğitim bilimlerindeki her konuya hakimdi. Kendisi de iyi yaptı gerçekten bu dönemde. Sağ olsun hocam, teşekkür ediyorum iyi insan Mahmut hocamıza.
Eyvallah. O zaman son çalışma önerisi yine çalışma arkadaşı, çalışma buddy'si. Ee, iyi bir çalışma arkadaşıyla birbirinizi daha yukarıya çekebilirsiniz. Arkadaşlar birinciler önüne bakar, diğerleri onu izler. Bu yüzden siz birincisiniz. Çalışma arkadaşınızla beraber önünüze odaklanın. İnşallah iki bin yirmi dört sizin yılınız olsun.
İnşallah hocam. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlara.